28 Kasım 2019 Siyaset Öğreniyorum. Gün 88, ders 138. Görünen o ki siyaset bu yapıyla bitti. Çocukça oyunlar, şark kurnazı haller, ince operasyonlar, ahlaksız ilişkiler ve ahlaksız teklifler, satın alınabilen bir yapı, çıkar grupları, nemalanma çabaları, 70-80 yaşında hala inatla pay kapma mücadelesi, 20 yaşlarında feodaliteye teslim gençler vesaire. Liste uzar. Artık dışarıdan bu kirli dünyaya giriş yok. İçeridekiler kendi fanusunda, kendi çapında debelenip duruyor. İdeolojik temeli olan, ahlaki duruşa sahip, toplumcu, eğilip bükülmeyen, söyleyecek sözü olan, çözüm olacak isimler illaki bir kulvarda bir araya gelecektir. Siyasi partiler artık kağıt gazeteler gibi sona gelmiş durumda. Ya değişecekler ya yok olacaklar ve yepyeni bir yapı oluşacak. Bu değişim aşağıdan olmuyor. Yukarıdan da bu çarkı değiştirecek iradeyi görmek pek mümkün değil. Bir devrim illaki olacak, birileri illaki bu köhnemiş yapıların altında kalacak ve illaki güneş yeniden doğacak.